Tarihinde verdiği kararla Sayın Öcalan'ın şartlı salıverilme hakkına sahip olmaksızın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilmesini umut hakkı bağlamında değerlendirerek Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bulmuştur. Bu karar umut hakkı özelinde Türkiye aleyhine verilmiş ilk karar olması nedeniyle önem taşımaktadır. AİHM daha sonraki yıllarda Hayati Kaytan, Emin Gurban, Civan Boltan için de umut hakkı bağlamında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 3. maddesinde yer alan işkence yasağının ihlal edildiğini tespit etmiştir. Umut hakkı, hükümlülerin bir gün yeniden özgürlüğüne kavuşabileceğini, yeniden toplumla buluşabileceğini umut edebilmesi gerektiğini belirtmektedir. Aynı şekilde bu umudun bir temenninin ötesine geçmesini, öngörülebilir, belirli ve gerçekleşebilir olmasını ifade etmektedir. İşkence yasağına aykırı mevcut düzenlemeler uzun süredir Sayın Öcalan'ı, Sayın Kaytan'ı, Sayın Gurban ve Sayın Boltan'ı etkilediği gibi 14 Ağustos 2024 tarihli Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite'nin Türkiye'nin 5. dönemsel raporuna ilişkin sonuç gözlemlerinde 4000'den fazla sayıda olduğu belirtilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası hükümlerinin de eziyet çekmesine yol açan yapısal, sistematik bir sorundur. Kesinleşen ilk karar olan Öcalan Türkiye 2 nolu kararının üzerinden 11 yıl ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası için mevcut olan salıverme yasaklarının kaldırılmasına yönelik hiçbir ilerleme kaydedilmediğini vurgulayarak yetkilileri gerekli önlemleri daha fazla gecikmeden almaya çağırmış, 2025 yılının Eylül ayında gerçekleştirilecek toplantıya kadar herhangi bir somut ilerleme kaydedilmemesi halinde sekreteryayı bir ara karar taslağı hazırlaması için görevlendirmiştir. Ancak Türkiye hazırladığı eylem planlarında mevcut koşullu salıverilme yasağını ortadan kaldıracak ve ihlallere son vererek mevzuat değişikliklerine veya tedbirlere maalesef yer vermemektedir. Uluslararası hukuka tümüyle aykırı bu durum, Türkiye'nin demokrasi ve hukuk taahhüdünden ve bir parçası olduğu evrensel insan hakları normlarını bağlayıcı bir çerçeve olarak görmekten hızla uzaklaştığının bir göstergesidir.
Türkiye Avrupa Konseyi üyesi Sözleşmesi'ne taraf olduğu Hakları Mahkemesi'nin umut hakkı kararı da göstermektedir ki adil ve hakikati gerçekleştirecek bir barışın ön koşulu ancak barışın hukukunun ve insan haklarının gereklerinin yerine getirilerek sağlanabilir. Bu tarihi dönemin hukuki güvencesi umut hakkını hayata geçmesiyle mümkündür. Barışın demokratik entegrasyonu da umut hakkının yasal adımlarının atılmasına ve zaman kaybetmeden gerçeğe dönüşmesine, yani özgürlüğe dönüştürülmesine bağlıdır. Umut ilkesi diğer tüm toplumsal değerlerin de hukuk kapısından içeri girmesini sağlayabilecek etkiye sahiptir. Bu topraklarda haklar ve inançlar üzerindeki inkar, imha ve asimilasyon politikaları tarihe gömülmeli, yerine eşitlik, adalet, özgürlük ve dayanışma zihni, bilinci, iradesi inşa edilmelidir. Hakların, kültürlerin tarihsel ve toplumsal mirasına saygı gösterilmelidir. Her topluluk, halk, inanç ve kültür kendi zihniyet ve duygular dünyasını oluşturma, yaşatma özgürlüğüne sahip olmalıdır. Bunun anayasal güvencesine sahip olmalıdır. Demokratik toplum böylesi eşit ve özgür bir yaşamı ifade etmektedir.
Umut hakkının toplumsallaşması ve yaşama geçirilmesi için duyarlılık göstermeye ve sorumluluk almaya çağırıyoruz.
Değerli arkadaşlar, şimdi sözünü kurması için DEM Parti İl Eş Başkanı Arife Çınar'ı davet ediyorum.
Merhaba değerli basın emekçileri, sevgili yoldaşlar, değerli anneler. Ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün yaptığımız basın açıklaması Türkiye'nin geleceğini, demokratikleşmesini belirleyecek bir basın açıklaması. Hepinizin bildiği gibi 15-16 Eylül'de Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin yapacağı toplantıyla Sayın Öcalan'ın yürütmüş olduğu barış sürecinde bir baskı altında değil, özgürleşmesi noktasında bir görüş bildirmiş olacaklar. Bu toplantının gündemi bu olacak. Evet, değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi 26 yıldır yüksek güvenlikli bir adada tecrit koşullarında tek başına yaşamını sürdüren bir Öcalan gerçekliği var. Ve Sayın Öcalan'ın bu gerçekliği bir kişinin olduğu bir gerçeklik değil. Bir kimliği, bir halkı arkasına alan ve bunun yanında Türkiye'deki demokratik çözümün, Kürt sorunun demokratik çözüm yoluyla çözülmesi noktasında ısrarla, kararlılıkla adım atmaya çalışan bir kişi. Evet, bundan dolayı da baktığımızda 2014 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin almış olduğu bir karar vardı. Umut Hakkı kararı. Ağırlaştırılmış müebbetle yargılanan kim olursa olsun, ki bahsettiğimiz Sayın Öcalan Türkiye'nin geleceğini, yarını belirleyen bir önderlik olarak ifade ediyoruz. Bir lider olarak ifade ediyoruz. Buna rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin almış olduğu bu kararı yok sayarak şunu yapabilmekte.
Ailesiyle ve aynı zamanda avukatlarıyla 26 yıl boyunca istikrarlı bir görüşme sağlatmamışlardır. Engellemişlerdir, yasaklamışlardır. Evet, baktığımızda Sayın Öcalan'ın en temel hakkı olan, en insani temel hak olan bu görüşmelerin bile önüne geçmişlerdir. Keyfi uygulamayla karşı karşıya kalmışızdır. Sayın Öcalan 27 Şubat'ta yapmış olduğu barış çağrısıyla ve demokratik toplum çağrısıyla artık Türkiye'deki demokrasinin ve sürecin başka bir noktaya evrildiğini ifade etmiştir. Ancak bakıyoruz hala Sayın Öcalan sürecin içinde olmayıp meclisteki komisyonla bu çalışma ve süreç yürütülmeye çalışılıyor. Ama biz diyoruz ki eğer Türkiye demokratikleşecekse baş müzakereci Sayın Öcalan derhal serbest bırakılmalıdır. Fiziki
Polis konuşuyor. Şişhane meydanında slogan atan gruba sesleniyorum. Atmış olduğunuz sloganlar kanunsuzdur. Kanunsuz sloganlarınızı sonlandırın.
Yani bir yandan
Polis konuşuyor.
Bir yandan barış süreci diyeceksiniz, bir yandan baş müzakereci olan Sayın Öcalan'ın düşüncelerini esas almayıp tecrit koşullarında bu süreci gerçekleştireceksiniz. Böyle bir süreç gerçekleşmez. Eğer süreci biz sağlıklı bir şekilde ilerlemesini ve sonuç almasını istiyorsak, bu topraklarda artık demokratik bir Türkiye'nin inşasının gerçekleşmesinden yanaysak, Sayın Öcalan derhal serbest bırakılmalıdır. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Halkların Demokratik Kongresi eş sözcüsü Ali Kenanoğlu'nu buraya davet ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, yoldaşlar, değerli basın mensupları, ben de Halkların Demokratik Kongresi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Arkadaşlarımız olayın teknik boyutuna değindiler, şüphesiz siyasi boyutlarını da anlattılar. İçerisinde yaşamış olduğumuz süreç, 100 yıllık belki daha eskilere dayanan Kürt sorunun çözümü konusunda ülkemizde birliğin beraberliğin tesisi konusunda önemli bir adım olarak tanımlanmaktadır. Bu tanımlama sadece Kürt halkının, Türkiye devrimci hareketlerinin, solcuların, sosyalistlerin, Alevilerin tanımladığı değildir. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler de bu şekilde tanımlamaktadır. Dolayısıyla bu sürecin sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi, doğru bir şekilde sonuçlandırabilmesi için baş müzakerecinin mutlaka serbest bırakılması, özgür çalışma imkanlarının oluşturulması gerekmektedir. Bu işin doğası gereğince bu böyledir. Dünyanın her tarafında çatışmalı süreçlerin sonlandırıldığı dönemlerde ya da bu süreçlerle ilgili müzakerelerin yapıldığı dönemlerde öncelikle müzakerecilerin konumları, koşulları iyileştirilmiştir, eşitleştirilmiştir. O nedenle bir tarafta tutsak edilen, diğer tarafta her istediğini söyleyen bir süreçte bu süreç sağlıklı yürütülemez. Sürecin doğru anlaşılması, doğru anlatılması, neyin istendiğini, neyin söylendiğini, neyin konuşulduğunu anlaşılabilmesi açısından da müzakere eden tarafların liderlerinin serbest bırakılması ve özgürce çalışması şarttır. Bu uluslararası hukukun da gereğidir. O anlamıyla Türkiye'de bir süreç yürütülüyor ve bu sürecin bu topraklarda artık kanın durduğu, gözyaşının durduğu, artık demokratik siyasetin hakim olduğu, insanların konuşarak sorunların çözebildiği bir sürece evrilmesi isteniyorsa bunun gereği de yerine getirilmelidir. Bunun gereği Sayın Öcalan'ın koşullarının düzeltilmesi, umut hakkının uygulanması, özgürleştirilmesidir. Bu konu tartışma meselesi değildir. Bu konuda iktidar kanadından da benzer açıklamalar zaman zaman gelmektedir. Biz burada bunun bir an önce yapılması gerektiğini ifade ediyoruz. Diğer taraftan tarih, yaşam, mücadele bazı insanlar üzerinden sembolleşmiştir. Sayın Öcalan bu anlamıyla 50 yıllık tarih içerisinde, Türkiye tarihi içerisinde Kürt halkının kendisidir, tarihidir, dilidir, kültürüdür, iradesidir. O anlamıyla buradaki bir iyileştirme, buradaki umut hakkının uygulanması aynı zamanda bu halkın hakkının iadesi için de önemlidir. O nedenle biz bu sürecin geciktirilmeden, ertelenmeden, oyalanmadan tamamlanabilmesi açısından, sürecin sağlıklı ilerleyebilmesi açısından umut hakkının bir an önce uygulanmasını bekliyoruz ve bunun takipçisi olmaya da devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Polis konuşuyor. Şişhane meydanında slogan atan gruba sesleniyorum. Atmış olduğunuz sloganlar kanunsuzdur. Kanunsuz sloganlarınızı sonlandırın.
Değerli arkadaşlar, evet bu hafta bildiğiniz üzere Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi toplanacak ve bir dizi ara karar açıklayacak. Ancak bu gündemin asıl muhatabı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani umut hakkı 11 yıldır zaten uygulanmayan bir AİHM kararından uygulanıyor. Bu sürecin en önemli aktörü ve bir en önemli muhatabı Sayın Öcalan'dır. Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğü gerçekleşmeden bu sürecin başarıya ulaşması mümkün değildir. O yüzden bizler bugün demokratik kurumlar olarak bir daha umut hakkının derhal uygulanması gerektiğini vurguluyoruz. Basın açıklamamız burada sona eriyor. Teşekkür ederiz hepinize.
Karımıyım ya.
He?
Biraz karımıyım.
Eriyor.